Basına ve kamuoyuna. Dünya üzerinde ilaçlama yapılmadan üretilmesiyle her zaman övündüğümüz çayımızın üreticisinin bu yılki en büyük sorunu gübre fiyatları oldu. Her yıl yaş çay fiyatları destekleme üret-, ücretinin düşüklüğü, Çaykur'un kota ve kontenjan uygulamalarının yetersizliği, özel sektörün taban fiyatın çok altında ürün satın alma dayatmalarından ve diğer girdilerinden yakınan çay üreticimiz bu yıl her şey bir yana yalnız gübreyi nasıl temin edeceğini kara kara düşünmektedir. Her seçim döneminde ülke ekonomisinin şaha kalkacağını söyleyenler gelinen noktada temel ihtiyaç maddelerinin fiyatlarını, elektrik, doğalgaz ve akaryakıt fiyatlarını şaha kaldırdılar. Bundan en çok etkilenen tarım sektörü, çiftçilerimiz, üreticilerimiz oldu. Çünkü akaryakıta, gübreye, elektriğe, suya, ilaçlamaya ve diğer maliyet girdilerine yapılan zamlar ülkeyi tarımda en büyük ithalatçı ülke haline, aynı zamanda gıdaya ulaşmayı pahalı ve yetersiz hale getirdi. Tüm bitkilerde olduğu gibi çay bitkisinin de gelişmesi ve güçlü olabilmesi için gerekli besin maddelerinin bitkiye yeterli ve zamanında verilmesi gerekir. Bu besin maddesi gübredir. Çaya verileceği zaman da tam da bu mevsimdir. Geçen yıl çayda kullandığımız gübrenin tonu iki bin iki yüz iki bin beş yüz T L iken bu yıl yedi bin beş yüz sekiz bin T L peşin fiyatla satılması zaten temel ihtiyaçlarını zar zor karşılayarak yaza çıkmaya çalışan üreticilerimizin en büyük sorunu olmuştur. Bu sorunun bir an önce giderilmesi en öncelikli olarak siyasi iktidarın görevidir. Özellikle Rize halkı iktidar milletvekillerinin bu konudaki sessizliğini sosyal medyada güldürü skeçleriyle dramatize etmeye başladılar. Biz Sol Parti Rize İl Örgütü olarak öncelikle çay üreticilerimizin gübre temini karşısında yaşadıkları tüm zorluklardan ortadan kaldırılmasını istiyoruz. Bunun için gübre zamlarının en kısa sürede geri alınmasını, geçen yılın üzerindeki fiyat artışının devlet desteği sübvansiyon ile karşılanmasını, iki bin yirmi iki yaş çay fiyatının artan enflasyonun gerçek hesaplamalarla yapılarak belirlenmesini, yaş çay fiyatı enflasyonun gerçek hesaplamalarla yapılarak belirlenmesini, yaş çay fiyatı belirlenirken geçen yılki alım gücü korunacak şekilde bir ton yaş çay bedeliyle bir buçuk ton gübre alınabilmesinin baz alınmasını, Belirlenen ürün fiyatının altında yaş çay alınmasının yasaklanmasını, üreticinin sahibi olduğu Çaykur'un kota ve kontenjan uygulamalarının üreticiyi koruyacak ve mağdur etmeyecek şekilde artırılması ve planlanmasını, çayda desteklerin gelişmiş ülkelerin tarımdaki desteklerin seviyesine çıkarılmasını, ülkemizde üretebildiğimiz ürünlerin dış alımına izin verilmemesini, projelendirildiği halde yapımı askıya alınan çay fabrikalarının bir an önce yapılmasını istiyoruz. Devletin görevi fabrika yıkmak değil, fabrika yapmaktır. Sol Parti Rize İl Örgütü adına saygılar.